Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yarrak oyun.
Bugün sıcak sıcak kablo
Hotline Miami dediğim bu mu abi? Hotline şey gibi, acil durum çağrı istasyonu gibi abi.
acil durum çağrı istasyonu 1'i oynuyoruz arkadaşlar. Gir içeri gir abi, ne uğraşı yapıyorsun?
Yok yok, bu sefer Çınar oynuyor oyunu.
Evet, bu sefer ben oynuyorum abi.
Her zaman ben oynuyordum bundan önce.
<laughs>
Bu sefer bir farklılık olsun dedi Çınar, beni oynattı. Ben normalde ikinci oyunu oynardım. Ben ikinci oyunu oynadım, bitirdim yani. Birinci oyun daha iyiymiş. Ben bilmiyordum. Öyle.
Öyle diyorlar abi. Çok fazla insan ya tabii daha iyi objektif olarak diyemezsin ama.
Bu arada siz de görmediğiniz onu demin buradayken adam seçiyordum. Böyle bir sürü karakter vardı. İkinci oyunda 5 tane falan karakter var. Burada bir sürü vardı böyle. Ben taşa ya koku seçtim yani. Yarra seçtim.
Lan yürü hadi artık oyna oyununu ya. <laughs>
Oh, oh. Bu oyunu yükleyebilecek miyiz lan PG olarak? Merakım.
Tabii oğlum, ne oldu? Lan ne olacak, yükleyemeyiz en kötü. Sanki para kazanıyoruz.
Aşağı.
<laughs> İnanamıyorum abi ya.
Yeple yeple.
Ne yepla oyununu oynasın. <laughs>
<laughs>
Önceki video hem yepledim hem oyun hakkında konuştum kardeşim, eyvallah.
Abi sanki dünyanın en zor oyununu oynuyordun abi. Ah. Megafon koyuyordun üstüne öldün abi. 5 dakikada öldün.
Ama yepi ben yaptım mı yepi ben yaptım, eyvallah.
Yepi yaptın vallahi, afiyet olsun. Bir gün seni öleceğim mi?
Abi bir videoda deme ya. Bir videoda deme ne olur. <laughs>
Ne oluyor? Ne oluyor? Oğlum bölüm biraz daha uzun olur sanmıştım ben. Ha gidemiyorum bir de.
İnanamıyorum ya.
Otobüsten indi adamlar. Oh!
Helal olsun, helal olsun. Devam devam.
Eğer daha iyi yapacağını inanıyorsan gel sen oyna abi.
Gel ölen kalsın yapalım mı?
Ölen kalksın yaparsak video 3 yıl sürer abi. Tamam bundan sonraki şeyi sen oyna o zaman.
Ver bu chapter'da ben oynayacağım, gel. Evet arkadaşlar, şu an birbirimize dayıyoruz arkadaşlar.
Aa. Ah.
Şimdi hikaye kısmı var ama yanlış bilmiyorsam.
Ya hikaye kısmını sen oynayacaksın, yapacak bir şey yok. Random sopalı adam sana ne söyledi? <laughs>
Nasıl öldürüyoruz lan? Ha.
Ama adamı niye öldürmemiz gerekiyordu acaba?
Kim bilir?
Sadece okuyabilseydik.
Yok abi, Hotline Miami hikayesi için oynayan mı var ya? Ben vallahi game... Vardır bu arada, çok fazla vardır hem de. Oyun hikayesi güzel çünkü.
Ben de hikaye için oynadım.
Şey...
İkinci oyundan adam. İkinci oyundaki adamlardan biri.
Öyle mi?
Yani çok çok benziyor. Bilmiyorum o mu?
Vay be, vay be.
Florida Miami. Evet, kabul ettik ne dediysen. Tamam. İlk bölüm ikinci oyundakine göre kısaydı ama ilk oyunun ikinci bölümü Zebra ile başlıyordun, yani biraz sürüyordu. Sen de Stop Fury. Silah alamıyorsun bunda yanlış değilsem.
İhtiyacımız yok kardeşim, eyvallah.
Bir denese silah almayı. Right click. Alabiliyor musun lan?
Ha bak kalkmayacak zannettim lan, kalktı. Aa!
<laughs> Niye delirdin ha?
Çok iyi gidiyordum abi, çok üzüldüm.
İkinci oyunda bu karakterle bu arada yine muştası var ve silah alamıyorsun ikinci oyunda. Yani yerden silah sopa da %100 eminim hiçbir şey alamıyorsun.
Nerflemişler.
Haklı bir nerfleme bu arada bence. Yoksa çok güçlü oğlum, o ne lan?
Eyvallah. Kaç ölümde bitirdim? Kaç ölümde bitirdim?
Abi herkese tek atan OP adamı aldın abi.
Ya sen de korktun kardeşim, eyvallah.
Kokun bir özelliği yok ki.
Ya anca bahane var, anca bahane var.
Anca bahane değil abi. Üstüne silahlı bölümü oynuyordum. Ben neyle oynadım abi?
Ya.
B aldın lan. B plus almıştım ha.
<laughs> Görmedim.
Ha götünde kimin götünde şimdi? Aynı adam bu arada.
Tam bu kadar sanırım abi.
Video bu kadar mı?
Bir daha ne olsun?
2 dakika falan oynadık lan.
Yeter de artar lan.
Kaydı başlattın mı?